Ya gitmek istemiyorum. Evde kalmak istiyorum ben. Yusuf Emin. Abi ne olur yardım et bana.
Ne oluyor abicim?
Yusuf Emin!
Üf, anne ya.
Ya yok çocuğum, ya yok.
Ne oluyor?
Ay al, gel şuraya. Aa, okul bu. Gidilecek.
Aman be.
B de yok Yusuf Emin. B de yok. Ay, artık takatim kalmadı söylemekten. Hadi.
Ama ya. Tamam anne. Biliyorum ya yok. Tamam.
Hadi düşün.
Ne oluyor yine ya?
Okul mevzuları.
Ha.
Annem galiba dışarı çıkaracak bunları.
Kadircan, fırsattan istifade biz de çıkalım mı? Ha?
Yok ya. Bence hiç girişmeyelim o işe.
Niye? Kaç gündür takıldık kaldık evde. Çıkalım takılalım peşlerine, hava alalım birazcık. Ne dersin?
Dedemden hazır işitmeyelim yine.
Bence işitmeyiz. Tek başımıza çıkmayacağız ki. Annemlerin peşine takılacağız. Ben halledeceğim. Dur.
Aa, çıkıyor muyuz? Ben de geliyorum. Şayka ablaya da haber vereyim hemen.
Sen nereden çıktın şimdi ya?
Dur. Giy çıkar fırlat at. Annen toplasın.
Yengecim.
Ha canım.
Ya yenge benden duymuş olma ama dedem çok kızar ya Kübra'nın dışarı çıktığını duyarsa.
O nereden çıkmış?
Bilmiyorum ki. Yani Şahika ablayla hazırlık yapıyorlar. Ya neyse ben sana söylemiş olayım da. Çünkü sonra üzülen sen oluyorsun. Ben de hiç kıyamıyorum sana.
Canım benim. Ben bir konuşayım şununla.
Tamam.
Sağ olasın.
Ne demek?
Sen hazır mısın? Hı, üstüme bir montumu giyeceğim, tamam mı ben? Ay ben ne giysem acaba? Valla Binnur ablalar da gidiyorken bu fırsat kaçmaz.
İkiniz de kalıyorsunuz. Bir yere gitmek yok.
Nasıl ya? Şahika abla bir şey desene.
Dün akşam babamın dediklerini duydunuz değil mi? İkiniz de duydunuz.
Ya.
Hayırdır nereye?
Çocuklarla okul bakmaya gideceğiz biz.
İyi tamam hadi bekle ben de geleyim size.
Yok gelme. Yusuf Emin!
Niye?
Yusuf Emin ver annem telefonuma hadi.
Ben niye gelmiyorum?
Ya Zeynep'le Kadircan'ı da götüreceğim, birazcık hava alsınlar.
İşte ne güzel cümbür cemaat gidelim.
Biz gideceğiz. Biz.
Yahu niye?
Yaşar. Kaç saat oldu sen benim oğlumu döveli? Bir düşün belki hatırlarsın.
Hadi kal selametle.
Yusuf Emin!
İyi be. İşe de gitmeyelim. Babalık da yapmayalım. Böyle bostan korkulu gibi oturalım burada. Oldu.